Orta Çağ boyunca Katolik Kilisesi'nin elinde inanılmaz bir güç vardı. Ve bu gücün temel dayanağı gizemli bir belgeydi. Konstantin Bağışı. Rivayete göre Roma İmparatoru Konstantin, Hristiyanlığı kabul ettikten sonra Roma'yı ve Batı'nın otoritesini Papa'ya devretmişti. Belgeye göre imparator, hem siyasi hem de ruhani tüm yetkilerini kiliseye bırakıyordu. Asırlar boyunca bu metin kralları dize getirdi. Papalar bu belgeyi göstererek Avrupa'daki en güçlü otorite olduklarını ilan ettiler. Ama on beşinci yüzyılda bir keşiş bu belgenin aslında bir sahtekarlık olduğunu ortaya çıkardı. Dil özellikleri, kullanılan kelimeler, hepsi metnin yüzyıllar sonra uydurulduğunu kanıtlıyordu. Yani yüzyıllar boyunca milyonların kaderini değiştiren bu belge sahteydi. Peki sence tarihin gidişatını değiştiren başka sahtekarlıklar da var mı?